Kırsal alanda gelir düzeyinin yükseltilmesini, tarımsal üretim ve tarımsal sanayi entegrasyonunun sağlanmasını, tarımsal pazarlama altyapısının geliştirilmesini hedefliyor. Bu hedeflerin gerçekleştirilmesi için canla başla çalışıyoruz. Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi Programı kapsamında ilimizde iki bin on dokuz yılında on ikinci etabı yapılan ekonomik yatırımlar kapsamında bakliyat paketleme tesisi, karma yem üretim tesisi, toplu basınçlı sulama sistemi, alternatif enerji ile ısınan sera, gübre üretim tesisi, çelik silo, hayvansal ürünler işleme tesisi, bitkisel ürünler işleme tesisi ve benzeri birçok tesis yapılan projelerle faaliyete geçti. iki bin yedi iki bin on dokuz yılları arasında ekonomik yatırımlar kapsamında toplamda yüz altmış dokuz proje için altmış iki milyon beş yüz altmış beş bin Türk lirası hibe ödenerek iki bin on altı kişi istihdam edildi. iki bin yirmi yılı içerisinde bakanlığımızca ilimize ait yirmi sekiz proje hibe desteği kapsamına alınmıştır. Bu projelerle ilgili iş ve işlemler devam etmektedir. iki bin sekiz iki bin on dört yılları arasında yedi bin dört yüz otuz altı adet tarım alet ve makinaları için toplam yirmi yedi milyon kırk sekiz bin Türk lirası hibe ödendi.
Diysan Yem Süt Anonim Şirketi ticari adıyla Dicle Yem Sanayi'nden merhabalar herkese. Vedat Elibal ben, e, ziraat mühendisi, zooteknist. E, fabrikamız iki bin yılında Organize Sanayi Bölgesi birinci etapta on beş bin metrekare üzerinde kurulmuş olan ve bugüne dek Diyarbakır başta olmak üzere bölge çiftçilerine hizmet etmeye çalışan bir yem fabrikası. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Kırsal Kalkınma Projesi kapsamında fabrikamız bünyesinde kazandırmış olduğumuz e, nır cihazımız ile birlikte e, pelet ünitemizin bir takım eksiklerini gidererek pelet ünitemizi yeniledik. Bu kapsamda Tarım ve Orman Bakanlığı'na ve ilgili proje yetkililerine teşekkür ediyor. Bu tür projelerle ilgili bu tür projelerle e, üretici ve çiftçilerimizin desteklenmesini arzu ediyoruz.
Tarımsal faaliyetlerde modern basınçlı bireysel sulama, makine ve ekipmanının üreticiler tarafından kullanımının yaygınlaştırılarak daha kaliteli ve pazar isteklerine uygun üretimi sağlayarak çiftçimizin gelir düzeyinin yükseltilmesi için bireysel sulama makine ve ekipman satın alımları desteklendi. Toplu basınçlı sulama sistemleri kapsamında on beş etap uygulandı.
iki bin altı iki bin on dokuz yılları arasında bin sekiz yüz yirmi beş projeye elli milyon yedi yüz otuz sekiz bin Türk lirası hibe ödemesi yapılarak iki yüz elli üç bin dekar alan sulamaya açıldı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak genç çiftçilerin girişimciliğinin desteklenmesi, alternatif gelir kaynaklarının oluşturulması ve kırsalda genç nüfusun istihdamına katkı sağlayacak tarımsal üretime yönelik çalışmaların desteklenmesi amacıyla pek çok proje hazırladık. Kırsal kalkınma destekleri kapsamında genç çiftçi projelerinin desteklenmesiyle ilimizde sekiz yüz dokuz genç çiftçiye yapılan toplam yirmi dört milyon iki yüz yetmiş bin Türk lirası hibe ödemesi ile ülkemizde altıncı sırada yer alıyoruz. İlimiz on sekiz bin dört yüz yedi adet manda mevcudu ile ülkemizde ikinci sırada yer alıyor. Genç çiftçi projeleri kapsamında iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında teslim edilen mandalarla birlikte manda sayısında yüzde ikilik bir artış sağlandı. Genç çiftçi projeleri kapsamında iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında ilimiz genelinde yetmiş dört genç çiftçiye iki bin dokuz yüz altmış arılı kovan teslim edilmesiyle ilimiz arıcılığında çiftçi sayısı bakımından yüzde on beş, kovan sayısı bakımından ise yüzde üçlük bir artış sağlandı. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında dağıtılan dört bin iki yüz otuz bir adet küçükbaş hayvanla küçükbaş hayvan sayısında yüzde altmışlık bir artış, bin altı yüz elli dört adet büyükbaş hayvanla büyükbaş hayvan sayısında yüzde otuzluk bir artış sağlandı.
Merhaba, e, ismim Ferhat Kerpiç. Diyarbakır e, Kayapınar Harmanardı Mahallesi'nde oturuyorum. E, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın başlattığı e, iki bin on altı yılında Genç Çiftçi Projesi'nde e, iki bin on sekiz yılında e, faydalandım. E, otuz dört tane küçükbaş e, hayvan çıktı bana. Şu an onların beslenmesi ve bakımıyla ilgileniyorum. E, baba mesleği. Daha önce de bu işi yapıyordum. Tarım ve Orman Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Ee, Diyarbakır İl Müdürlüğü'ne de teşekkür ediyorum. Ee, projenin devamını diliyorum.
İlimizde süt sığırcılığı, damızlık sığır yetiştiriciliği, koyunculuk, besicilik ve seracılık projelerini uygulamak amacıyla toplam yüz beş kooperatife yüz altı projede kredi desteği verildi. bin dokuz yüz doksan iki bin on yedi yılları arasında yüz altı kooperatif için yüz altmış altı milyon Türk lirası kredi desteği ile altı bin altı yüz doksan beş aileye istihdam sağlandı.
Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak bakanlığımızın politikalarını en iyi şekilde uygulayarak her koşulda çiftçimizin yanında yer alıyor, uyguladığımız projeler ve sağladığımız desteklerle çiftçimizi bugünden geleceğe taşıyoruz.